Şefkatimizi sunma günleridir. Allah Resulü'nün ey insanlar selamı aranızda yayın, yemek yedirin, akrabalık bağlarınızı gözetin. İnsanlar uyurken hatırlarını sorduğumuz huzur ve mutluluk günleridir. Muhtaçların, hasta ve yaşlıların kapısını çaldığımız, yetim ve öksüzlerin başlarını okşadığımız, ihtiyaçlarını giderdiğimiz bayramın coşkusunu onların da
Ne kadar zamandır sizde hocam?
3 yıldır bizde. Hatta annesi bizim evde doğum yapmıştı bunu.
Hı hı.
Sonra böyle büyüttük. 4 kardeşti. 3 tanesi maalesef kayboldu bunların. Bir tek bu kaldı. Bu bizle beraber böyle benle beraber camiye gider gelir 5 vakit. Ezan vakitlerinde beni ezana yakın 10 dakika 15 dakika yarım saat önce mır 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 hadi namaza gidelim dercesine böyle 5 vakite gelir gider benimle beraber. Alıştılar, cemaat de alıştı. O gün bayram namazında normalde cuma günleri getirmiyorum çünkü tanımayanlar olabiliyor. Sokak kedisi zannedip dışarı atmaya çalışanlar olabiliyor. Bayram namazında baktım ki ben haberim olmadan girmiş. Eyvah dedim kendi kendime. Şimdi bu dedim benden uğraşacak. <laughs> Hutbeyi de şey yapacak bu şekilde. Elimden veya bir kağıdı falan çekmeye çalıştı. O videonun daha şeyi de var. Öncesi de var. Önce bir kağıdı falan çekmeye çalıştı. Ben o yüzden iki elimle birlikte böyle tutmaya çalıştım. Kediyi, Lola'yı sakinleştirmek için. Ama güzel bir şey oldu yani. Böyle.
Sosyal medyada da paylaşınca bayağı hem hayvanseverler hem vatandaşlar bayağı ilgi gördü.
Evet, evet. Evet.
Size dönüşleri nasıl oldu hocam?
Vallahi çok iyi oldu. Dönüşler iyi oldu da hani sosyal medyada eleştiri yapanlar da çok olmuş hutbede. Efendim kediyi niye sevmedi, niye şey yapmadı falan. Orası bir hutbeydi zaten. Daha önce de dediğim gibi rahatsız etmesi, yani şöyle rahatsız ediyor. Durdurmuyor, illa sevgi istiyor. Mır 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 böyle sarılıyor, şey yapıyor. O anda ikisini birden yapmak imkansız. Bunu çünkü çok çok sevgi veriyor, sevgi istiyor. O sevgi de verirken hutbeyi bırakman <laughs> gerekiyor bir kenara. O yüzden bir 5-10 dakika sabretmesi için bekledim ve sıkı bir derecede tuttum kağıdı, o şekil verdim. O şeyle ilgili hani bilmiyorlar, onu sokak kedisi zannetmişler herhalde. Ben de yeni bir video attım. Kedi bizim kedimiz falan diye bayramda bana sürpriz yapmış diye. Sonra o şeyler kesildi tabii ki yani. Ha, böyle.
Lola ile beraber burada görev yapıyorsunuz.
Evet. Lola'yla beraber görev yapıyoruz. <laughs> Falan gelir üzerime çıkar. Benle beraber kılar. Secde edeceğim yere böyle. O olur orada o şekilde böyle yapıyoruz yani. Cemaat de alıştı zaten. Tanıyorlar, biliyorlar yavrum. Çok sevimli. Yani her kedinin şeyi farklı. Bundan başka 2 tane daha kedim var evde. Ya bu üç tane aynı yaşta 3 tane kedimiz var.
Bu bir tek böyle bana şey yapıyor. Diğer iki kedinin karakteri daha farklı. Ama bu öyle değil. Bu benimle beraber camiye gelecek, gidecek, eve gelecek, evden çıkacak. Yani böyle bu. Diğerleri öyle değil.
Biraz gel.
Gel. Böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.